Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Polis Meslek Yüksekokulu polis alım ilanı gelmiş oldu dün itibariyle. Merakla beklenen Polis Meslek Yüksekokulu polis alımı gelmiş oldu. İlan resmi sitede ve resmi gazetede yayınlanmış oldu. 2000 erkek olmak üzere 500 kadın olmak üzere toplam 2500 polis alımı gerçekleştirilecek. Başvurular dün itibariyle başlamış oldu. Son gün 9 Ağustos olarak öngörülmekte. Kadın erkek taban puan 250 olurken bu süreçte başvuru ücreti yoktur. Ücret ödeme işlemi daha sonra olacak. İlk başvurularda ücret ödemesi olmuyor arkadaşlar. Toplamda 2000 erkek olmak üzere ve 500 kadın olmak üzere 2500 polis alımı olacak. Polis Meslek Yüksekokulu polis alımı geldiğinde her adayın merakla beklediği, en çok merak etmiş olduğu konu ücret konusuydu. Ücret konusu daha sonra olmuş olacak. Ücreti ödemeyenlerin yerine iki kez ödeme sistemi açılacak arkadaşlar. İkinci kez ödeme sistemi açılacak. Bu tür mağdur olan insanlar da vardı. Taban puanlar düşmüş olacak, düşecek. Elemeler, mülakatlar Eylül'de yapılmış olacak. 250 ve üzeri puanı olanlar mülakatlara sıkı hazırlık yapsın. Lise mezunu olan adaylar PMYO Polis Meslek Yüksekokulu'na başvurusunu gerçekleştirebilecek. Bu tür alımlar senede ilk defa, senede bir defa oluyor arkadaşlar. Sizler de bu fırsatı kaçırmamak istiyorsanız dün itibariyle başlayan başvuruyu bugün de 9 Ağustos'a kadar da başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Beklemiş olduğunuz Polis Meslek Yüksekokulu polis alımı başlamış oldu. Herkese hayırlı olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.